Kardeşim benim şu an Ryan Kent'in yerine Ali Ali girsin oyuna. Elmas deriz. İrfan'ı sen düşün. Sana bir şey diyeyim mi? Allah belamı versin. Aptal oyuncularla uğraşamıyorum artık bak.
Arkadaşlar tepki videolarımızın Ludogorets Fenerbahçe maçına hoş geldiniz. Az önce Beşiktaş maçı faciasından çıktık bu arada. Maçı demeyeyim şimdi. Umarım Fenerbahçe iyi bir sonuç alır. Stoperinde de on yedi yaşında gencecik bir çocuk oynuyor. Umarım onda Türk futboluna kazandırdığımız bir maç olur. Hani tamam ben Galatasaraylıyım ama kazanırsa Türk futbolu kazanmış olacak sonuçta.
Fener'in bugün kazanacağını düşünüyorum. Yusuf'un oynamasının ya zaten kanka böyle maçlarda belli olur. Hani böyle bir şans gelir önüne. Böyle oyuncular böyle maçların atmosferini kaldırırsa iyi topçu olur. Kaldıramazsa biraz tecrübesizliğinden, heyecanından olabilir ama kaldırırsa onun için çok iyi olur. Ki bilmiyorum, izleyip göreceğiz. Bu kadar eksiğimize rağmen, yani bu kadar eksiğimiz derken yine biz genelde rotasyonla oynuyorduk ama Djiku, Becao ve Fred'in olmamasına rağmen ben bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum.
Arkadaşlar Beşiktaş maçından çıktık Uğur'un söylediği gibi. Gerçekten aşırı yıprandık. Şu an Fenerbahçe'yi görmek nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir kişiyi çok seversin ya. Uzun zaman görmezsin. Onu o an görürsün. Onun kötü olduğunu bilirsin. Trabzon maçına yenildik ya. Fenerbahçe'yi şu an böyle izlemek gerçekten mutluluk veriyor. İnşallah Beşiktaş maçı gibi olmaz. Gerçekten hani ülke puanı bu hafta yedi. İnşallah yeneriz. Hani fazla şeye gerek yok. En kötü yenilmeyiz. Beraberlik bile kötü değil yani. Ben o hatırlıyor musun?
Bravo Crespo.
Aferin oğlum.
Şeyde puan tahmini yapıyorduk. Herkes on sekiz puan dedi. Ben on dört puan dedim. Lider çıkak da bir puanla da lider çıksak önemli değil yani. İnşallah.
Playoff'a kalmadan çıktıktan sonra.
He. Gruptan lider çıktın mı Mart'a kadar top oynamıyorsun. Mart'a kadar ligi bir domine edebilirsen şanslısın.
Aynen öyle.
Edemezsen yani senin rakibin şu an Galatasaray.
Naneyi yedin.
Galatasaray ikinci çıkarsa her türlü top oynayacak.
Abi ezber oynama. Adam pozisyonu kapatmış, önüne atıyorsun. Ezber oynama şu topu ya.
Artık dön orada terse değil mi?
Zayt mesela. Zayt diyor öyle, anladın mı? Mesela o Tadic olsa orada bir bakınır, durur, bir topa basar. Adam kapatmış mı, pozisyonu kapatmamış mı görmüyor bile.
Zayt gerçekten bazen öyle bir A seviye A plus oynuyor ki şaşırtıyor. Bazen de futbolcu şey yaparken C'ye kadar şey yapıyoruz ya. Gerçekten Zayt Z seviyesinde oynuyor. Amatörde bile he.
Yok. Halı saha topçusu.
Bize hakaret etme de yani biz de halı sahada. <laughs>
Osman yorum yapmadın kardeşim, yorum yapmak ister misin?
Sence ister miyim?
Kendisi Beşiktaşlı olduğu için
Osman ağır bir tahribattan çıktı. <laughs>
bir şey diyemiyoruz şimdi, Beşiktaşlı olduğu için.
Hani bir doksan dakika Beşiktaş'ı destekleyeyim dedim. Hani o on senelik Fenerbahçe <laughs> şampiyon olmuyor ya. Ona eşdeğerdi yani.
Kent'le Tete benim için aynı oyun tipine sahip oyuncular. Bak birebir aynı.
Bal yapmayan arı.
Sürekli top sürüyor, sürekli topla oynamak istiyor. Abi Abi bak anlarım.
Sürekli top eziyor.
Şimdi bak kadroda sürekli yer bulamıyorsun. Avrupa'da seni rotasyon olarak kullanıyor. Anlarım, kendini göstermek isteyebilirsin. Ama ne bileyim sadece yani böyle bir şov yapmadan da oyuna etki edebilirsin yani. Topu ikinci iki adım at, pas at ondan sonra.
Ya iki üç tane iki üç tane sosyal medya fenomeni aptallar yok. Kent niye oynamıyor bilmem ne. Oyun al oynuyor yapsın. Alıyor topu. Babacım çalım herkesin gözüne hoş gelir.
Ama futbol skor oyunudur. Bu Fenerbahçe üç tane son dakikada şampiyonluk verdi. Hepsinde de köpek gibi top oynadı. Ne oldu? Yazıyorlar mı Fenerbahçe iyi oynadı ama şampiyon olamadı diye ekliyorlar mı? Yok.
Kent, Kent ne çalım attı. Ama Fenerbahçe şampiyon olamadı ama Kent ne çalım attı be geçen gün.
He he. Trabzon maçında Onur Kıvrak tek başına Bursa'yı şampiyon yaptığında şey dedi mi? Yok efendim Fener dehşet top oynadı. Ne yazıyor orada? Bursaspor şampiyon oldu. Ne yazıyor orada? Galatasaray geldi Kadıköy'de uyudu. Yatak döşek getirdiler. Yattılar sahada sıfır sıfırda şampiyon oldular. Yazdı mı? Vay efendim Fener bir sürü kaçırdı. Yok. Siyah kırmızı kart yedi. Yok. Galatasaray şampiyon oldu.
Kanka bu bunun tam karşıtı örneği kim biliyor musun?
Sağınızda kupa kaldırdı. Futbol bu.
Bence yine ben bu konuya değineceğim. Bu konuya hiç bıkmıyorum bu adamdan. Kerem Aktürkoğlu. Çok pozisyon harcıyor. Evet harcıyor mu?
Çok harcıyor.
Yani dura ama hiçbir zaman top öldürmüyor. Yani top öldürmüyor derken saçma hareket atamıyor adam. Bir topu alıp da ezdiğini görmedim Kerem Aktürkoğlu'nun. Ha, kaleye vurduğu şut isabetsiz olabilir. Ama en azından bir şut atıyor. Bir şeye sebep oluyor adam. Tutup da gidip üç kişinin arası üç kişinin arasına koşup top kaybettiğini hiç görmedim mesela Kerem Aktürkoğlu'nun.
Ara
Anladın mı?
bizim Kent de aynısını yapsın. Kerem gibi oynasın.
İşte onu söylüyorum ben de.
Ağzımı açarsam şerefsizim.
Oy.
Lan ya nerede oğlum lan ceza sahası içinde bir tane Batshuayi'nin nerede olduğunu gördün mü? Kanka bak bir tane adam kalenin ağzında değil ya. Bir tane yapması gereken şey var, topu ayağını uzatmak, adam da orada yok. Ondan sonra bu Batshuayi Ferdi'ye sinirleniyor.
Da
Salih gördün mü geçen maç? Trabzon maçında.
Evet, Trabzon maçında Ferdi'ye sinirlenmiş.
Sana bir şey diyeyim mi? Allah belamı versin. Aptal oyuncularla uğraşamıyorum artık bak. Batshuayi yok efendim ben bu takımı... Ne ilk, ilk on bir sen göster kendini. Şunu at mesela.
Lan bir tane pozisyonda ayağını uzatacak, sadece ayak uzatacak, onu da yapamadı adam.
Dakika on dört. Osayi Samuel'le sağdan çok etkili geldi Fenerbahçe. Osayi içeriye verdi ama kimse yoktu. Yani çok net bir gol fırsatıydı.
Hayır öyle deme kardeşim.
Şey.
Ee, Batshuayi uyuyordu.
Batshuayi uyuyor değil.
<laughs>
Kendini Dzeko'dan daha iyi forvet gören Batshuayi uyuyor dedi.
Ha, aynen.
Oo! Attığı gole bak adamın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Adam adam bu arada şoka girdi. Adam kendi attığı gol sonrası şoka girdi.
Dakika on sekiz yani
Kanka kimsenin yapacağı bir şey yok bu gole.
bu otuz metreden astı vallahi.
Hiç, hiç kimsenin yapacağı bir şey yok. Peki Fenerbahçe'nin ilk yaptığı jeneklik gol yemesi sürekli uzaklardan.
İki tane adamları var. Biri Piotrowski, biri de şey tek petek.
Yiyebileceğimiz en saçma golü yedik.
Güzel attı adamlar. Buna yapacak hiçbir şey yok bence gayet. Buna zaten bir müdahale edemezsin. Kaleci bunu kurtarsaydı iki tane şey izlerdik böyle, hani fotoğraf çektirmelik pozisyon oluyor kaleci. Öyle bir pozisyon izlerdik. O kaleci zaten Livakovic bile beklememiş öyle bir şutu. Uçmadı bile adam. Dakika yirmi yedi, yirmi yedi oldu değil mi? Yanlış görmüyorum.
Aha.
yirmi yedi oldu. Kaç defa Kent adı duydunuz yirmi yedi dakikada?
üç
üç. Kaç kere Crespo'nun adını duydunuz?
bir.
Yani kanka ben kötülemek istemiyorum bak. Adam adamlar yedek medek ama biraz da sanki yani bu, bu maça gel bak Ferdi'ye bak mesela. Oğlum. Lan biraz koş. Biraz koş artık ya. Adam yetmiş metre dribbling attı ya.
Ben Ferdi'nin yerinde olsam var ya soyunma odasına girerim derim ki hepinizin
Giderim o geçen hafta buna bağıran Batshuayi'ye bir tane yumruk çekerim suratına.
Hepinizin
Of.
Attı zannettim oğlum ya.
Astı zannettim harbiden.
Şey mi yine o? Neydi lan o adı?
Tekpetey.
Tekpetey mi bu yine?
Dakika otuz dört ludogorets tehlikeli geldi.
Kim geldi?
Şut yanağlarda kaldı. Uzatmalar artı üç arkadaşlar.
İlk yarıyı bitirerken bir darlandık. Ya.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarının hemen başında Batshuayi ile gole çok yaklaştı Fenerbahçe. Kaleci kurtardı topu.
Oo!
Aa, atsa var ya.
Zaten Fener atarsa böyle bir gol atardı.
Affederdik belki.
Dakika elli altı Batshuayi çaprazdan Batshuayi çaprazdan çok sert vurdu.
O Batshuayi şimdi kendine gelir.
Top direkten oyun alanına geri döndü.
Of! Fırlat! O kim o? O ayaksız kim o?
Dakika altmış üç Ryan Kent
Ryan Kent deme kardeşim buna. Çöp de.
çöp çıkıyor. Peki giren İrfan Can'a ne diyelim? İrfan Can Kahveci oyuna giriyor.
Kardeşim İrfan Can bu sene oynuyor. Oynayanın hakkını veriyoruz.
İşte ne diyelim hani ona çöp diyorum, buna elmas mı dersin, hani platin mi?
Kardeşim benim şu an Ryan Kent'in yerine Ali Erdem Yavuzer. Kameraya gelir misin kardeşim? Ali Ali girsin oyuna. Elmas deriz. İrfan'ı sen düşün. Öyle bir değişiklik oldu.
Dakika yetmiş altı Crespo'yla Tadic çıktı. Umut Nayir'le Cengiz Ünder girdi.
Cengiz orta, Umut gol, hadi bakayım.
Maçın bitimine on dakika kaldı normal sürede. Bu seksen dakikalık Fenerbahçe oyununu nasıl değerlendirirsin?
Kardeşim sanki sahada ligdeki Galatasaray'ı izliyorum. Oyun yok, bir şey yok, Allah'a emanet. Hakem yardım ederse okey.
Kardeşim biz demedik mi burada olmayanlarla ilgili konuşmayalım diye?
Ha pardon. Arkadaşlar burada olmayanlarla ilgili konuşmuyoruz. Burası konferansligi. Her baba yiğidin harcı değil. <laughs> Şaka maka bir yana Fenerbahçe Trabzonspor'un o şeyini hala yaşıyor.
Şokunu mu?
Şokunu yaşıyor. Sahada bir seksen dakika boyunca bir oyun planı bir şey görmedim. Saldım çayıra Mevlam kayra. Ludogorets de hani Fenerbahçe'ye attığı golde de ludogorets de Allah'a emanet oynuyor. O golü zaten çıkarabilecek kaleci çok nadirdir. Kurtağı falan çıkarır herhalde.
O gol olmasa bu maç sıfır sıfır.
sıfır sıfırdı.
Aynen. İki taraf da hiç ümit veren bir oyun oynamıyor.
Yo o, o gol olmasa belki ludogorets hani bir Fener'den de puan durumuna göre daha geride olduğu için belki saldırır falan, Fener belki kontradan atabilirdi. İki takım daha saldım çayıra Mevlam kayıra gibi oynuyorlar.
Ha? Bir de bu oyunu mu değerlendireceğiz?
Özür dilerim.
Bir de konferansligi. Ne konuşacağım? Evet, canımız sıkılıyordu. Evde duracağımıza burada gezen insanları izleyelim dedik.
Berbat bir top oynuyoruz. Yani anlamadım neden böyle ruhsuz gibi bu, bu aralar, bu iki maçtır böyle kötü top oynuyoruz bilmiyorum. Sağlık olsun, canları sağ olsun, önemli değil. Ama bu maçta sahada ruh yok. Yani neden sahada ruh yok? Neden böyle bekleyerek top oynuyoruz? Anlam verebilmiş değilim. Batshuayi neden bu kadar kötü oynuyor? Bilmiyorum. İnşallah sonumuz hayır olsun.
Şimdi bu maçı yenildi Fenerbahçe. Ligdeki maçta atıyorum Ferdi gibi as oyuncular yorgunluk gösterirse hem bu maçı yenilmiş olacaksın hem o maçta sorun olacak. Ya onları da dinlendirseydin ya bu maçı yenilmeseydin.
Ki önümüzdeki maçı da Adana Demirspor maçı.
Aynen öyle.
Balotelli frikikten sallar mı mesela?
Maç sonuna uzatmalar üç dakika eklendi.
Atla lan topun üstünden.
Oo.
Hiçbir şey yok.
Aa gol.
Salih abi yok Allah'tan.
Oy oy. Fenerbahçe ikiyi yedi arkadaşlar. Uzatmaların ikinci dakikasında Fenerbahçe iki sıfır geriye düşüyor.
Ve son düdük geliyor. Maçın hakemi Berka'dan.